Selamlar dostlar. Bugün Kadir'le birlikte yoldaş oynayacağız C S G O'da. Umarım hoşunuza gider. Keyifli bir maç olur. Kado aynı taktik mi?
Aynen abi.
İkisi de mi orada? Biri burada, biri burada.
Biri burada. Güzel.
Nice game. Bomba alamadım ben. Sen yukarıyı tut istersen, bombam yok çünkü benim. Burada biri.
Tamamdır, arkadan da basacağım. Oyda.
Oo, ikisi birden çıktı lan. Eş zamanlı. Güzel oynadılar.
Tamam, yerlerini biliyoruz. Biri karşıda orada duruyor. Diğeri de sahilde.
Ne yapalım? Direkt e, şeyden soldan rushlayalım mı?
Başlayalım.
Lan silahımı da atmışım. Helal. Kur kur kur. Soldan bir ses verdi gibi oldu. Geldi. Helal. Ben şu A K'yi alayım da. Deliği yakıyorum ben direkt.
Üste gideceğim ben.
Okey. Helal. Sanki biraz kolay oluyor gibi.
Bombayı al, soldan git abi sen.
Tamamdır. Lan lan lan. İkisi de burada. Birini düşürdüm lan. Direkt sana nasıl döndü orada? Hiç ses vermedin sen.
Gördü beni ya.
Bilmiyorum, bir garip döndü ama. Biri düştü burada. Canım yirmi dört.
Diğeri burada. Hemen sağında.
Orada mı? Kuruyorum abi o zaman.
Kur abi.
Helal. Kolay geçiyor ya bu maç. Ay çeviremedim. Helal. İkisini de alsaydım çok güzel olurdu.
Gel abi sağdan gel.
Hadi gidelim.
Shift basarak içeri gelebilirsin.
Low H P. yirmi yedi vurmuşum gerçi. A K aldı.
Nerede?
Hemen o soldan şey sağdan girdim ben, karşıma çıktı içeride. Kutunun orada büyük ihtimal. Sağdaki kutuda büyük ihtimal. Helal. Sağdan giriyorum.
Tamamdır.
So önümüzde bu arada adam. O ne lan? Oradan nasıl headshot yedin sen?
<laughs> Ne güzel yalan yemiş.
Lan lan lan.
Seni trolleyeyim derken
<laughs> Çok uzaktan headshot yedin ama ne alaka? Çok saçmaydı. Pompalı o kadar uzaktan headshot atıyor muydu ya?
şans.
Aynen.
İçerideler. Silah çek alalım abi.
Tamamdır. Delik flash'ını atıyorum ben.
Abi bukta kaldım ya.
Kaç vurdu? yetmiş dört vurmuşum abi.
Delikte bukta kaldım.
Geçemedim mi? Bir el daha eko yapsaydık. Neyse, forceladın sen. O zaman ben de şöyle bir şey yapayım. Hmm. Killini çaldım ama kusura bakma.
Bu da böyle bir maçtı.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.